Hep çocuksu baktı gözlerim. Ta uzak diyarlara daldı yüreğim. Mutluluğu hiç tutmadı ellerim. Aşkın cehenneminde kavrulmayı da bildim. Yıllarca sevincin peşinden koşmayı da. Ben hep yalnızlıklarla kavruldum. Biliyor musun be dostum, onca aşk yangınından sonra hayata ucundan kenarından tutunabilmeyi de öğrendim zamanla. Hala direniyorum. Hayallerimin peşinde sallanıyorum. Karanlığıma bir güneş istiyorum. Nedendir bilinmez, hayata elveda diyemiyorum. Kim bilir, belki bir gün güneş gibi doğarım, bakışlarımla aydınlatırım dünyayı. Yaşanmış bir ömrün koca boşluğunda nice hayaller, nice umutlar kaybettim. Özgürlüğe sıkılmış nice kurşunlar namlumda. Yalnızlığa isyan etmiş nice depremler, nice katliamlar var. Kendi içimde bir ben yaşadım, bir ben yaşarım. Bir lokma ekmek aşkına adanmış, gençliğimin bedeninde yaşamak uğruna hapis olmuş saf duygularım var. Sensiz kopan çığlıkların tutsak gecelerinde özgürlüğe bakan umutsuz sabahlarım var. Kendi içimde bir ben yaşadım, bir ben yaşarım. Seni mutsuzluğa davet edemem. Sonra acılardan kurtulamazsın. Kaderin öcü var bende sevgilim. Beni soldurdu, sen solmamalısın. Benim sevgim mutlu etmez ki seni. Sonra yakarsın kendi kendini. Ben zaten kaybettim bu gençliğimi. Ben yaşamadım, sen yaşamalısın. Gönlüm razı olmaz ki çile çekmene. Vazgeç bu sevdadan, vazgeçmelisin. Bak ben ne haldeyim, görmüyor musun? Ben sefa sürmedim, sen sürmelisin. Ben zaten yükledim hayatın derdini. Sen aşktan uzak dur, kurtar kendini.
Sevmek adına yaptığım yanlışlar arasında en çok masum kalan birisini sevince ve görünce gönülden yüze gelecek gülümsemeydi. Ve yaptığım yanlışların içindesin ve seni seven yine ben. Benim görmek istediğim sensin. Hani sen yoksun ya, hani diyorum. Nerede masumluk, neredesin, nerede bir bilsem. Ve içimdeki umut masumluluğu canlı tutuyor. Ve bu masumluluğumla ayaktayım. Sonra ise yine ayakta olacağım. İçimdeki tek umudu, yani sevgiyi kaybetmeyeceğim. Seni sensiz de yaşayacağım içimde. Seni sev gizleyecek sevdam içimde. Ben isyanlar çocuğuyum. Baharın isyanlarda olduğu bir akşamda doğmuşum. Karların güneşe, gecenin gündüze, yıldızların bulutlara isyan ettiği anda isyanlarla doğmuşum. Öyle ki karlar dağlara çekilmiş erimemek üzere, öyle ki çiçekler fışkırmış karlar altından. Yıldızlar daha parlamış bulutlar aşmak için ve geceler uzadıkça uzamış ben doğduğumda. Ağlamışım geceler boyu isyanda. Ben isyanlarda doğmuşum, isyanlar çocuğuyum. Hatırlarım, isyanlarda büyüdüm ve varsa bir bildiğim, ben isyanlarda ölürüm. Emsalsiz Aşık ile Hayalperest Duygular Record'da aşk serüveni devam ediyor.